Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün Yalı'da çekim var. Halis Ağa'nın sahneleri çekiliyor ve tabii ki setten paylaşımlar birer birer gelmeye başladı bile. Ne kadar yasak yapılsa da fanlar seti ziyaret ediyor ve oyuncularımızın setten yepyeni karelerini anında paylaşıyorlar. Eğer sizler de bu tarz kamera arkalarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.